Erime sıcaklığındaki X katı cismi donma sıcaklığındaki Y sıvısının içerisine atılıyor. X ve Y'nin X sıcaklıkları sırasıyla T X T Y olup T X büyük T Y'dir. Şimdi arkadaşlar burada T X T Y'den daha büyük olduğu için X Y'ye ısı verecek. Y ısı alacak. X ısı verecek. Şu ısı alıyor. Şu X ise ısı veriyor. Şimdi erime sıcaklığındaki katı bir cisim, mesela sıfır santigrat derecedeki buz ısı verirse erir mi? Buz arkadaşlar ısı alırsa erir. Isı verirse sıfır derecedeki buz eksi bir, eksi iki, eksi üç diye sıcaklığı azalır. Dolayısıyla X katısının erimesi değil sıcaklığın azalması gerekir. İkinci ifade gitti. Peki Y ne yapıyordu? Isı alıyordu. Y'nin durumu neydi peki? Y donma sıcaklığındaki Y sıvısı. Bunu da sıfır derecede su gibi düşünün. sıfır derecedeki su ısı alırsa sıcaklığı arkadaşlar bir derece, iki derece, üç derece diye artar. Yani donma gerçekleşmez, sıcaklığı artar. Dolayısıyla bu doğrudur. Olabilir. Y sıvısı kaynar diyor. Şimdi donma sıcaklığındaki Y sıvısı arkadaşlar ısı alıyor. Bu ısı aldığı zaman şimdi burada Y sıvısını şöyle düşünelim. sıfır santigrat derecede su. X katısında erime sıcaklığında bir katı cisimmiş. Mesela bir demir gibi düşünebilirsiniz ya da öyle bak bir alaşım gibi düşünün. Atıyorum bu da beş yüz santigrat derece erime sıcaklığı olsun. Bir X katı cismimiz var. Biz getirdik bunun içerisine attık. Şimdi bu X cismi arkadaşlar Y cisminin önce sıcaklığını artıracak. Çünkü bu donma sıcaklığındaydı. Önce kaynama sıcaklığına kadar artıracak. Bu arada ısı verecek tabii ki. Y'nin sıcaklığı arkadaşlar buradan yüz santigrat derece sıcaklığına kadar çıkabilir mi? E bunun sıcaklığı beş yüzdü. Kütlesine, ısı sahasına bağlı olarak tabii ki çıkabilir. yüz dereceye geldikten sonra Y ne yapacaktır bu arada? Kaynamaya başlayacaktır. Yani Y'nin önce sıcaklığı artacak, sonra kaynayacak. Bize burada Y sıvısı kaynar hangileri gerçekleşebilir diye sorduğu için Y sıvısında kaynamayı da gerçekleştirebilir. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve üç C seçeneği olacaktır.